Evet Tonguç, 5'ten 6'ya hazırlık kampımızda Türkçe, matematik falan harika bir şekilde gidiyoruz.
Çok heyecanlıyım hocam.
Ve ek kök ve sözcük yapısı konusu için şimdi gel bu konumuzu güzel bir şekilde anlatalım. Şimdi ek kök konusu deyince ilk başta şu üç başlığı bilmemiz lazım Tonguç'um. Birincisi sözcüğün kökünü bilmemiz lazım. Sözcüğün kökü isim mi olabilir, fiil mi olabilir onu görmemiz lazım. Ardından da eklere bakmamız lazım. Bazı ekler yapacak, yani yeni sözcükler yapacak, türemiş yapacak sözcüğü. Bazı ekler ise çekim eki olacak. Yani sözcük...
Ben de vanilyalı ekler seviyorum hocam.
Ya evet, bazısı çikolatalı, bazısı frambuazlı, bazısı vanilyalı seviyor ama bu ekler o ekler değil Tonguç'um. Senin karnın acıkmış. Unutturma, bu videodan sonra sana güzel bir simit ısmarlayayım. Ek alacak param yok ama simit ısmarlayabilirim. Fakat yapım eki ve çekim ekinin ne olduğunu çok iyi dinleyip anlaman lazım. Sözcük yapısına baktığımızda ise basit, türemiş ve bileşik sözcük var. Bu da en az ekler kadar lezzetli, şekerli, tatlı bir konu. Bunu da hemen güzel bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi öncelikle kökten başlayalım. Nasıl Tonguç bir ağacın kökü onun en başlangıç parçasıdır. Hani ağacın önce kökleri vardır, sonra gövdesi, sonra dalları oluşur. İşte sözcüğün de anlamlı en küçük parçasına biz kök diyoruz. Bak burada da bir tanım yazmışız. Parçalanmaz ve kelimenin temel anlamını oluşturur demişiz. Mesela kitaplar sözcüğünün kökü kitaptır. Yani kit diye bir şey olamaz veya kita diye bir şey olamaz. Kitaptan biz kitaplık da yapabiliriz yapım eki getirip. Kitaplar diye çoğul eki getirip çekim eki de getirebiliriz. Nerede çokluk orada ne vardı?
Lerler.
Evet, nerede çokluk orada lerler eki vardı. Bak burada çok fazla kitap olduğu için kitaplar demişiz. Kitaplık ise yeni bir anlam getirmiş. Bunu birazdan yapım ekleri ve çekim ekleri konusunda daha detaylı öğreneceğiz. Peki baltanın kökü bal olabilir mi?
Baldır hocam, baldan gelir. Hocam şöyledir.
Evet.
Baltayla arkadaşlar aslında bal kovanını düşürmeye çalışmışlar.
Evet.
Oradan balta yani ta bala atıyor yani.
Tonguç gerçekten sıra dışı bir hayal gücüne sahipsin ama konumuzla hiçbir alakası yok. Baltanın balla, balığın balla hiçbir alakası yok. Demek ki bir sözcüğün anlamlı da olsa eğer kendisiyle bağlantısı yoksa biz o sözcüğün kökü diyemeyiz. Mesela diyelim ki ağaç sözcüğünün köküne sen ağ diyemezsin. Çünkü örümcek ağıyla alakası yok. Veyahut da ağ yani köy ağası diyemezsin. Şimdi gelelim eklere. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim sözcüğün köküyle alakalı. Sözcüğün kökü ya isim olabilir Tonguç'um ya da fiil olabilir. Mesela şöyle düşünelim. Kitaplar demiştik ya, mesela kitapçı diyelim. Kitapçı sözcüğünün kökü neydi? Kitaptı. Kitap sence bir isim mi bir fiil mi Tonguç'um?
Kitap bence bir isimdir hocam.
Harika. Niye? Kitap bir isimdir ve kitapmak diyemiyoruz. Peki sevgi sözcüğünün kökü ne olabilir sence Tonguç?
Sevgi sözünün kökü sevdir hocam.
Evet, sev yani sevmek. O zaman biz bu sözcüğün köküne fiil diyeceğiz. Bu sözcüğün köküne de isim diyeceğiz. Zaten isim ve fiil haricinde herhangi bir kök de yok. Ekler konusuna baktığımızda ise az önce sen acıktığın için tabii ki aklına böyle vanilyalı,
Bayılıyorum çikolatalı eklere.
çikolatalı, vanilyalı, frambuaz ekler geldi ama bu ekler o ekler değil Tonguç'um. Burada ilk başta yapım eklerine bakacağız. Yapım ekleri sözcükte anlam değişikliği yapıyor, tür değişikliği yapıyor ve yapı değişikliği yapıyor. Yani sözcük basitken türemiş oluyor. Mesela diyelim ki bil bir eylem, öyle değil mi? Bilmek bir eylem.
Biz buna bilmekten bilgi diyebiliriz. Bak ne oldu? Bilmekten bilgi oldu ve yeni bir sözcük oldu. Bilgi bir isimdir, tamam mı? Ve bilgi aynı zamanda türemiş bir sözcüktür. Bak bilmek normalde eylemdi. Normal basit bir eylemdi. Bak eylemken, bilmek eylemiyken isme dönüştü. Basit bir sözcükken türemiş bir sözcüğe dönüştü. Şimdi Tonguç'um, yapım ekleri esasında kendi içinde dörde ayrılıyor. Birincisi fiilden fiil yapım ekleri. İkincisi fiilden isim yapım ekleri. Üçüncüsü isimden fiil yapım ekleri. Dördüncüsü de isimden isim yapım ekleri. İstersen gel bunları sana örneklerle göstereyim. Birincisi yazmaktan yazdırmak ya da kopmaktan koparmak ya da çıkmaktan çıkarmak dediğimizde bunlar fiilden fiil olduğu için Tonguç'um fiilden fiil yapım ekleri oluyor. İsimden fiil yapım eklerine baktığımızda ise bak bunlar isim. İz bir isim, kan bir isim, us yani akıl bir isim. İzden izlemek veyahut da kandan kanamak, ustan uslanmak, baştan başlamak. Bak bu da çok çıkar sınavlarda. Bunu da yazmak istiyorum izin verirsen.
Yandan yanlamak.
Aynen yandan yanlamak. Bunların hepsi isimden fiil.
Çaldan çalışmak.
Çaldan çalışmak olmaz. Çalışmak başka bir şey, çalmak başka bir şey. Dolayısıyla burada saçmadan saçmalamak yaptım Tonguç'um. Şimdi baştan başlamak dedik. Fiilden isim yapım eklerine baktığımızda ise tutmak bir fiil. Silmek bir fiil, giymek bir fiil. Tutmaktan tutsak dediğimizde ya da silmekten silgi dediğimizde, giymekten giysi dediğimizde bunlar artık fiilken isim oluyor. Bir de Tonguç'um isimden isim yapım ekleri var ki bunlar en lezzetlisi. Bak simitten simitçi. Simit de bir isim, simitçi de bir isim. Oyundan oyuncu. Oyun da bir isim, oyuncu da bir isim. Kumdan kumsal. Kum da bir isim, kumsal da bir isim. Dolayısıyla sen sözcüğün anlamını...
Benim Kumsal diye arkadaşım var hocam.
Çok güzel. Bildiğin o plaj kumsalı mı yani?
Evet hocam, arkadaşın ismi Kumsal.
Harika olabilir. Güzel olabilir. Çok sıcak, çok leziz bir isim. Burada şu çok önemli Tonguç'um. Sen arkadaşın ismini duydun ya Kumsal. Bunun anlamlı en küçük parçası kum olabiliyor mu? Olabiliyor. Kumsalla kumun alakası var. Peki kum isim mi? İsim. Kumsal isim mi? İsim. O zaman isimden isim yok mu ki diyebilirsin.
Kumsal'la Kumurgaz'la Kumsal'a gittik hocam.
Harika bir cümle kurdun. Gerçekten sıra dışı bir cümle. Şimdi çekim eklerine baktığımızda bir sözcükten yeni sözcük türetmeyen, sözcüğe çokluk, sahiplik, ilgi ve bunun gibi anlamlar katan eklere biz çekim eki diyoruz. Bak yapım eki yeni bir sözcük yapıyordu, türemiş sözcük yapıyordu. Çekim ekleri ise sözcüğü sadece çekimliyor. Bunların içinde hal ekleri var, çokluk ekleri var, iyelik ekleri var, soru ekleri var. Hatta çekim ekleri isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olmak üzere temelinde ikiye ayrılıyor. Ama biz bu 6. sınıfta daha çok bunları göreceğiz. Yani şöyle diyorum. Mesela gelmek bir fiildi ya. Sen eğer geliyor dersen geliyor sözcüğünün sonunda bu turuncuyla yazdıklarım fiil çekim eki oluyor. Veyahut da kitap diyelim mesela. Kitap bir isim ya. Kitaplar dediğimizde kitabın sonundaki lar eki de isim çekim eki oluyor. Fiillerin sonuna gelenler fiil çekim ekleri, isimlerin sonuna gelenler de isim çekim ekleri. Şimdi gel bu çekim eklerinin çeşitlerine bakalım. İsim çekim eklerinde hal eklerinde I, E, D'den var. Eve gidiyor, evi boyuyor, evde bekliyor, evden çıkıyor. Hatta bunların isimleri de var. Eve gidiyor dediğimizde eve bir yönelme anlamı kattığı için biz buna yönelme hal eki diyoruz. Evi boyuyor dediğimizde evi belirttiği için belirtme hal eki diyoruz. Evde bekliyor dediğimizde ise evde bulunduğu için Bulunma hal eki diyoruz.
Hocam ne kadar çok şey var. Bunları nasıl ezberleyeceğiz?
Hiç ezberlemene gerek yok. Bunlar son derece basit, leziz ve kebap şeyler. Bunları zaten sen Türk vatandaşı olduğun için birkaç tane soru çözdüğünde, işte 5'ten 6 hazırlık kitabından çalıştın. 6. sınıfta da soru bankalarımızdan çalıştığında, hocanın verdiği ders notlarına dikkatli bir şekilde bakıp, hocanı da okulda dikkatli bir şekilde dinlediğinde bunların hepsini leziz ve aziz bir şekilde yapacaksın. Evden çıkıyordan da evden ayrılıyor, çıkma anlamı katıyor diyoruz. İyelik ekleri ise diğer adıyla Tonguç'um aitlik eki. Bir varlığın kime ya da neye ait olduğunu bildiriyor. Mesela bir kalem var. Kimin bu kalem?
Sizin kaleminiz.
Teşekkür bak. Sizin kaleminiz dedin bak. İkinci çoğul şahıs eki. Kalemim benim kalemim. Kalemin senin kalemin. Kalemi onun kalemi.
Bırak o kalemimi.
Kalemimi benim kalemim. Kalemimiz bizim kalemimiz. Kaleminiz sizin kaleminiz. Kalemleri onların kalemleri diyoruz. Demek ki bir kelimenin önüne Tonguç'um benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorsak bu kelimenin içerisinde iyelik eki vardır diyebiliriz. Çokluk ekleri ise nerede çokluk? O harikası.
Orada derler.
Nerede çokluk? Orada lerlerle aklımızda tutabiliyoruz. Çiçek tekil bir isim ama çiçekler dediğimizde çoğul olmuş oluyor. Defter tekil bir isim, defterler dediğimizde çoğul olmuş oluyor. Salih Beyler gelmiş dediğimizde ise Salih Bey'in çokluğu değil de orada bir saygı anlamı var ya bir iltifat anlamı var. Veya kardeşim ateşler içinde yatıyor dediğimizde ise burada, pardon şuraya saygı diyeceğiz. Burası kaymış, burası saygı. Burada ise abartma anlamı var Tonguç'um. Yani ateşler içinde derken yani ateşi sayamazsın ki burada bir abartılı yani işte seni dünyalar kadar seviyorum. Sabahlara kadar çalıştım. Bu tarz şeylerde de çokluktan ziyade abartma anlamı var Tonguç'um. Dolayısıyla lerler ekini gördüğümüz zaman kattığı anlamı dikkatli bir şekilde okuyup yakalamamız lazım. Soru eklerine baktığımızda ise gelişmelerden haberin var mı dediğimizde burada soru anlamı kattığını görüyoruz. Müdür geldi mi sınıf ayağa kalkar dediğimizde müdür geldiği zaman anlamı kattığını görüyoruz. Dikkatli dinledin mi ders anlarsın dediğimizde ise şart anlamı kattığını görüyoruz Tonguç'um. Geldik konumuzun en lezzetli, en keyifli ve en...
Çok da acıkmıştım gerçekten de.
Çok da acıkmışsın. Zaten videomuzun başında da böyle eklerden, pastalardan bahsediyordun. Şimdi geldik en lezzetli kısmına, en kolay kısmına. Sözcük yapısı Tonguç'um 3 kısma ayrılıyor. Basit sözcükler, türemiş sözcükler ve bileşik sözcükler. Basit sözcükler adı üzerine basit. Basit ya, çok basit. Yapım eki almamış, kökende bulunan sözcüktür. Göz, kalem veya çekim eki almış olabilir. Mesela kalemler desen bu da yine basit.
Domates,
Domates, evet bu da yine basit. Herhangi bir yapım eki almamış.
inek,
İnek, evet yine bu da basit. Çok tebrik ediyorum seni. İnekler desen veya ineklerimiz desen yine basit. Çünkü orangutan da basit.
orangutan.
Bak inekler, çoğul eki, imiz, yer eki bunlar hala basit. Ama türemiş sözcüğe baktığımızda durum değişiyor. Yapım eki almış sözcüktür ve kelimenin anlamı değişmiştir. Bunlar artık türemiş sözcüktür. Gözden gözlemek, gözlemekten gözlem bak. Bunlar yapım eki Tonguç'um. Kalemden kalemlik. Bu bir yapım eki. Bileşik sözcük ise en lezizi, en basiti. Niye? Birden fazla sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu kaynaşmasıyla oluşan yeni sözcük. Mesela gözlemle ev, gözlem evi. Kalemle tıraş, kalem tıraş. Mesela kitap, Diyorsun ya, kitap basit bir sözcük, kitaplar da basit bir sözcük ama kitapçı dersen bu türemiş bir sözcük oluyor.
Tımarhane nedir hocam?
Tımarhane bileşik bir sözcük. Gerçekten uzun süre bulunduğun için tabii sen ister istemez kendi hayatından örnekler veriyorsun. Kitap evi de bileşik bir sözcük diyoruz Tonguç'um. O zaman konumuzu mükemmel bir şekilde anladık.
Oh be, sonunda be, bitti mi hocam?
Ne diyorsun Tonguç? Oh be falan, ne kadar güzel ders anlatıyorum sana.
Hayır yani çok hızlı her şeyi anladım o yüzden oh.
Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç'um.